İtfaiye eğitimleri, hava yastıkları. Hava yastıkları, enkaz çalışmaları ve trafik kazaları başta olmak üzere kurtarma operasyonlarında yüklerin kaldırılması, dayanak yapma ve sabitleme amacıyla sıkıştırılmış havayla çalışan malzemelerdir. Hava yastıkları basınçlarına göre ikiye ayrılır. Yüksek basınçlı hava yastığı çalışma basıncı sekiz bardır, alçak basınçlı hava yastığı çalışma basıncı sıfır virgül beş bardır. Hava yastıklarının kullanımında dikkat edilmesi gereken hususlar: hava yastıklarının kontrol ve bakımları kullanım öncesi ve sonrası mutlaka yapılmalı, sistemi kurulurken bağlantılar iyi yapılmalı ve emniyet kurallarına uyulmalı, kaldırılacak yüke uygun yastık seçilmeli. Kaldırma yastıklarının noktalanmalı, yastık yüzeyinin en az yüzde yetmiş beşi ağırlığının altında kalacak şekilde sokulmalı. Kaldırılan yük ile taban arasında açı da otuz dereceden fazla olmalı. En fazla üst üste iki yastık kullanılmalı. Yük kaymaya karşı korunmalı, araya sıkıştırılan destekler kaldırma yüksekliğinden fazla tutulmalı. Yüke destek yapıldığında metal üzerinde metal konulmamalı. Eğer yastıklar kaygan yüzeyde buz, kar, çamur gibi kullanılırsa yastığın altına kaymayı engelleyecek materyaller konulmalı. Ani yükleme yapılmamalı. Yük altına kontrollü ve yavaş bir şekilde girilmeli. Yastık, kaynak ve kesim işlemi sırasında çıkan kıvılcımlardan korunmalı. Yastık üzerine ve altına hidrolik destek, kriko gibi yükler konulmamalı. Güvenliği sağlanmamış yükler altında asla çalışma yapılmamalı. Yük azaltılırken yastıklar yük altında sıkıştırılmamalı. Çalışma esnasında yastığın önünde değil, yan tarafında durulmalı. Sağlıklı ve başarılı bir kaldırma için her zaman iki yastık kullanılmalı. Yastıkları yerleştirirken keskin yüzey, sivri cisim ve kenarların yastığın alt ve üst kısmına gelmemesine dikkat edilmeli. Yastıkların altına ve üzerine tahta bloklar yerleştirilmeli. Çalışma basıncı asla aşılmamalı. Kaldırılacak olan yükün sıcaklığı elli beş derecenin üzerinde ise yastığın yüzeyi koruyucu bir malzeme ile kaplanmalıdır. Yüksek basınç hava yastıkları. Sistemin parçaları: çiftli veya tekli kumanda panelleri, basınç düşürücü, şişirme hortumları, çift dağıtıcı hava yastıkları ve tüp. Sistemin kurulması. Birinci adım. Hava yastığının tüm parçaları araçtan indirilerek çalışma alanına yerleştirilir. İkinci adım. Basınç düşürücü hava tüpüne monte edilir. Üçüncü adım. Basınç düşürücünün hortumu kumanda paneline takılır. Dördüncü adım. Hortumları kumanda paneli çıkış ağzına takılır. Beşinci adım. Hortumların diğer uçlarına ise kullanılacak hava yastıkları takılır.
Altıncı adım, kumanda paneli üzerinde kollar vasıtasıyla hava yastıkları şişirilir. Hava yastıkları yerleştirilirken ve şişirilirken bu hususlar göz önünde bulundurulmalıdır. Alçak basınçlı hava yastıkları. Alçak basınç hava yastıklarının çalışma sistemi yüksek basınç hava yastıkları ile aynıdır. Alçak basınç hava yastıkları daha yüksek kaldırma gerektiren olaylarda, özellikle trafik kazalarında aracın sabitlenmesinde kullanılmaktadır. Çalışma basıncı sıfır virgül beş bar olan alçak basınç hava yastığı sisteminin kurulması ve kullanılması yüksek basınç hava yastığı sistemi ile aynıdır.